E Y T yasasıyla emekliliğe hak kazanan vatandaşlar S G K binasına akın etti. Emeklilikte yaşa takılanlarla E Y T ilgili düzenlemeleri içeren Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile üç yüz yetmiş beş sayılı Kanun Hükmünde Kararnamede Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun, Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yasadan yararlanarak emekli olmaya hak kazanan Aksaraylı vatandaşlar da S G K binasına akın etti.
İsmim Abdullah Can Bulut. Aslında emeklilik işlemesi tam değil. Ben e, as, eksiğim var. Askerlik borçlanması yapacağım. İşte onu tamamladıktan sonra başvuracağız. yirmi altı yıl hizmetim var. Günüm biraz eksik. Onu tamamlayacağım yani. beş bin sekiz yüz, beş bin sekiz yüz yirmi beş güne tamamlayacağız. İyi oldu. Bize göre iyi oldu. Valla şu zamanda yetmeye yetmez de çalışmaya devam edeceğiz yani. Emekli olup çalışacağız. Değilse beş buçuk altı milyarla geçinmek zor yani. Çok zor hem de. Yani ben şu anda asgari ücretine çalışıyorum. Ayda sekiz buçuk milyar para alıyorum. Yetişemiyorum yani. Bir de düşün, emek, sadece emekli olduğunu düşün. Yetişemezsin. Daha evlenecek oğlan var, çocuk var.
Ayşe Çanta. Ya eşim işlemleri için emekli olduktan sonra yine çalışacak yani. Bu devirde hiç kimse şey açtırmıyor. Yani aldığı para askerlik ücreti yetmiyor yani abicim, anca anca yetişiyor. Hepimiz anca yet. Bu durumda millet ne yapsın? Deprem bir yandan, şey bir yandan, hiç kimse şey olamıyor. Bir yandan da Allah muhafaza yani yine de başımız şeysinde yani herkes kendi kendine anca yetişiyor abi. O yüzden e, bir an evvel şey diyeyim de yani herkes de bir şeyinden tutsun yani. Herkes kendi halinde abicim. Onun için eşim işlemlerini yaptırmak için gelmiştim abi de.
Emekliliğe kazandım. Dilekçe veriyorum. Allah herkese nasip etsin. Resmi kurumda çalıştığımız için bırakıyoruz artık. Evet, bırakacağız. Dinleneceğiz artık. İşlemler hızlı, yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Her şey, evet evet, her şey milletin gönlüne göre oluyor.
Ali İhsan Eroğlu güzel oldu. Haliyle yani, yani, yani kendi çapımızda yapmayı düşünüyoruz biraz daha. S S K emeklisi. Şu anda sıkıntı yok. Şükürler olsun. Herkes işini yapıyor, görevini yapıyor, sıkıntı yok.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.